Annem hoş geldin. Bebişlerin nasıl? Patilere bak patilere. Seni yaradana kurban olayım ben. Hoş geldin. Patilere bak patilere patilere, şu patilere bak. Hadi akşam yemeğinizi vereceğim. Şşt, rahat durun lan. Ha, ye kızım ye. Masum abim de gelmiş. Tarçın hoş geldin. Hoş geldin, ben seni arıyordum. Neredesin oğlum? Sabah da yoktun. Dur. Dur abim dur. Kaçma kaçma. Kaçma gel. Gel Tarçın gel. Gel Tarçın. Gel kuzum. Tarçın. Al Sarman abim al. Tarçın al. Al kuşum. Al buradan ye hadi. Gel. Gel kuşum gel. Gel pis pis pis. Gel. Gel kuşum. Masum abim artık alış bana. Al. Al buraya koydum hadi. Hadi ye bakalım. Buraya koydum. Alış bana yavrum. Ha, abim geldi. <laughs> Güzel abim geldi. Gel. Kavgacı abim geldi. Gel. Al. Al. Al kuşum al. Tarçın. Gel kuşum. Hı. Hı. Al kuşum. Gel. Sen de buraya gel. Gel abim. Ha, buraya gel. Ha. Ye. Tarçın sabah neredeydin oğlum? Hı? Uyuyor mu uykucu Tarçın'ım benim. Uykuyu sen benim gibi sen de seviyorsun değil mi oğlum? Ben de çok seviyorum uykuyu. Hadi ye kuşum hadi. Pamuk anne. Kızım. İş çıkışı uğradım çok şükür. Bir paket ciğer kalmıştı. Bunlara nasip oldu. Şimdi hastaya, kedi köşküne hastaya gideceğim inşallah. Ne oldu? Sen niye yemiyorsun annem? Yoksa tok musun oğlum? He annem? He, hadi ye. Hadi gel. Al bakalım kuşum. Hı. Al sütlü olsun, bebişlerin sütü olsun kuşum. Hı. Al.
Tarçın al kuşum. Hı. Hı. Al kuşum. Şu otları temizleyeyim. Hı. Al kuşum al. Al, al abim al. Hadi Allah'a emanet ol. Afiyet olsun.